Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey. Ayhan Hanım! Ayhan Hanım! Kudret Bey. Baba. Kudret Baba. Ayhan Hanım ambulans! Ayhan Hanım! Ambulans çağırın! Kudret Bey. Kudret Bey. Ambulans çağırın! Ayhan Hanım ambulans!
Ferah. Ben hazırım, hadi çıkalım.
Sen gelmiyorsun. Ne zaman seninle dışarıya çıksam başıma bir şey geliyor benim.
Yok söz. Bu sefer seni ekip yarı yolda bırakmayacağım.
Cezalısın. Çıkamazsın. Sen de iyi biliyorsun. Müdür beyin izni olmadan buradan çıkamazsın.
Esir miyim ben burada ya? Bıktım Ferah, bıktım. Ya benim yaşıtlarım elinde telefon kafelerde geziyor.
Sen de burada bu bit kadar odada yedi kızla beraber kalıyorsun değil mi? Yaşları küçük olanların ağlaması yüzünden uyuyamıyorsun. Sabah uyanamıyorsun, kahvaltıya geç kalıyorsun, bir de aç geziyorsun. Hiçbir şeyin yok senin Narin. Benden başka arkadaşın bile yok. Ama bunları bir tek sen yaşamıyorsun Narin Hanım. Ben de bıktım. Ben de bıktım ama benim de elimden bir şey gelmiyor.
İşte nasıl gelmiyor? Hadi beni anladık, reşit değilim. Sen 21 yaşındasın, niye hala buradasın? Hiç mi düşünmedin, hiç mi aklına gelmedi? Ya niye bizi buradan kurtarmıyorsun? Niye ya, neden?
Bana bağırma.
Kızlar, yeni bir kardeşiniz geldi. Aşağıda sizi bekliyor. Hadi gelin tanışın.
Tamam tamam tanışalım da nerede yatacak, yatacak yeri yok. Bir şey söylesene Ali anne.
Siz hallediverin onu da.
Nasıl halledelim?
İsmi ne Ali anne?
Hazal.
Hazal bugün benim yatağımda yatsın.
Sen nerede yatacaksın?
Bakarız bir çaresine Narinciğim, bakarız.
Hadi gelin bakayım tanışın. Hadi kardeşinizle tanışın, yürüyün.
Bir merhaba diyelim bakalım kimmiş bu?
Dur bakayım, dur dur. Nereye?
Derse.
Ne dersmiş, bitmedi gitti. Ama az kaldı. Kurtulacağız senden, mezun oluyoruz. Mini mini yavruların yatacak yeri yok. Seninki hala okuyor Aliye Hanım.
Ferah. Ya sen aldırma ona.
Öğrendi herhalde üniversite sınavını yeniden kazandığını.
Nereden öğrenecek kızım? Postadan ne geliyorsa önce benim elimden geçiyor.
Kayıt yaptırınca öğrenecek ama.
Kayıt ne zamandı? Bugün. Ne duruyorsun, hadi git yaptır kaydını.
Hukuk fakültesi 5 yıl.
Kuzum geçer, o da geçer. 5 yıl da geçer. Hadi git bakayım. Hadi. <laughs> Hadi bakayım.
Mini mini yavruların yatacak yeri yok. Seninki hala okuyor Aliye Hanım.
Sen 21 yaşındasın, niye hala buradasın?
Çünkü korkuyorum Narin. Cesaretim yok. Benim bu hayatta o yurttan başka hiçbir şeyim olmadı. Burada cesur olmayı değil itaat etmeyi öğretirler. İtaati öğrenenler cesur olamazlar. Buyum ben, bu kadarım. Tek başıma dışarıda nasıl yaşarım? Korkuyorum Narin. Çok korkuyorum.